Şöyle göstereyim. 3 tane siyah, 3 tane beyaz tavuğumuz var. Ortalıktaki böceği filan toparlasınlar, pisliği temizlesinler. Artan yemekleri yiyorlar. Heh, ne oldu? Ne oldu? Canın mı sıkıldı senin? Canın mı sıkıldı aslan gibi küçüğün?
Merhaba. Güle güle.
Ya und?
Evet.
Ya.
Hayır.
Ya.
Ben nicht.
Fasulyeler bugün ektim. Tohumlandırmıştım. Çimlendirmiştim daha doğrusu. Türkiye'den gelen tohumlar biraz zayıf oldu. Niye oldu bilmiyorum. Evet sevgili dostlar. Tekrar hepinize merhaba. Almanya'da köy yaşamı 2 videosunu hazırlıyorum. Şurada gördüğünüz gibi fasulyelerimizi diktik. Bunlar Türkiye'den gelme tohumlarımız. Burayı ben gübreledim tavuk gübresiyle. Şuraya biberleri ektim ama tam olmadı. Burayı kapatmamın sebebi bizim bir yaramaz kangalımız var burada. Durmuyor böyle. Dağıtıyor ortalığı. Sultan. Gel kuzum gel. Sadece kangalımız yok. Bakın burada tavuklarım var. Çıkamadın mı sen? Şöyle bir kafes yaptık. Bu arada Almanya'da yağmur mevsimi şu anda. Burada gerçi genelde yağmur mevsimi ama. Hadi çık bakalım, çık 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 çık. Dur korkma korkma dur. Dur dur dur. Sıpa seni dur. Hadi git öbürlerinin yanına. Şimdi bunlar tanesi 5 liraya aldım bunları ben. 30-35 günlükte aldığımda. Şu anda aşağı yukarı 2 aylık oldular. 2-2,5 2 aylık evet. 2-3 ay sonra bunlardan yumurta almaya başlayacağız. Paçalı tavuğumuz bu da bizim. Bunlar çok güzel yumurta veriyor arkadaşlar. Ortalıktaki böceği filan toparlasınlar, pisliği temizlesinler. Artan yemekleri yiyorlar. Artık bir şey kalmıyor, çöpe bir şey gitmiyor. Zaten Sultan var. O da yiyor. Bahçenin biçilme zamanı geldi. Çimler çok büyümüş ama yağmurlar fırsat vermiyor. Biçemedik. Biraz dağınık gözüküyor. Burada evimizin önü boş. Böyle bahçeli bir evde oturuyoruz. Tarla var burada. Şu şekilde tarlayı göstereyim. Ekin ekmişler. Geçen sene farklı bir mahsul vardı. Yılda 2 mahsul alabiliyorlar buradan. Bir önceki videoda çok soru sormuşsunuz. Tarım ve hayvancılıkla ilgili. Bunlarla ilgili ayrı bir video yapacağım. Profesyonel bir belgesel yapacağım. Ama burada kısaca bir değineyim istiyorum. Hem ekimde hem de hasat zamanında mutlaka hayvan gübresi döküyorlar tarlaya. Ve bir aletleri var, tam böyle sıranın dibine, yani ekinlerin tam dibine ekiliyor.
Burada şöyle kısaca bahsedeyim, yan komşularımız var bizim Alman. Çok yardımcı oluyorlar bize sağ olsunlar. Burada bir Alman komşumuzun kızı var. Emma, sprichst du Türkisch?
Merhaba.
Und was noch?
Güle güle.
Ja, und?
Evet.
Ja.
Hayır.
Ja.
Gar nicht.
<laughs> Mit wem lernst du Türkisch?
Mit der Ida und ich habe ihr Deutsch gelernt.
Ya. O ona Almanca öğretiyor, o da ona Türkçe öğretiyormuş. Şöyle bir tane bahçe evimiz var. Bunda bizim kangal Sultan yatıyor. Bazen çocuklar oynuyor, bazen ortaklaşa. Gel bakayım kızım, gel. Koş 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 koş. Aferin, aferin sana. Sultan dişi bir kangal, 2 yaşında. Ha, ne oldu? Ne oldu? Canın mı sıkıldı senin? Canın mı sıkıldı aslan gibi küçüğün? Dur bakayım Didar bir. Didar bir dur, bir konuşalım biz onunla. Ne oldu Sultan? Ha? Ne oldu? Niye kükrüyorsun sen? Otur bakayım bir. Otur. Otur. Bir otur bakayım. Otur kızım. Otur, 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 otur. He? Ne oldu sana? Otur bakayım bir.
Otur Sultan.
Ne oldu? Çıkalım mı dışarı? Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Baba, burada götürmeyeceğim.
Hadi. Oh, <laughs> eşek sıpası. Gidelim mi? He? Sakin, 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 sakin.
Die ist böse. Wie ein Wolf.
Sakin kızım, sakin. Sultan, gidelim mi? Hadi gidelim. <laughs>
Sultan.
Hadi gidelim. Gel bakalım, gel.
Sultan, komm.
Bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar, şu karşıda bir çiftlik var. Şöyle bir zoomlamaya çalışacağım birazdan. Yeni yapıldı. Orası tam son sistem. Dediğim gibi inek gidiyor süt vermek için. Otomatik memelikler takılıyor. Sütünü alıyor. Oldu ki sistemde bir arıza oldu. Makine, bilgisayar iş yeri sahibine, çiftlik sahibine direkt kısa mesaj gönderiyor. Nein Emma, arıza var diye kısa mesaj gönderiyor. Bir tane de şu tarafta var bir çiftlik. 3-4 tane. Geçen zaten bir çektiğim videoda, bir hafta önce çektiğim videoda izlemişsiniz diğer şeyleri. Şöyle bir zoom out yapalım.
Ida.
Evet. Aşağı yukarı burada tarla bölünemiyor. Çiftçilik yapabilmeniz için en az 100 dönüm araziniz olması lazım. Onun haricinde yapamazsınız bu işi. Tarlalar bölünmüyor miras yoluyla. Birinden biri almak zorunda. Gel. Tavukları da normalde buraya kapatacağım. Üstünün çadırı da var. Ama biraz daha büyüsünler. Biraz daha genişleteceğim. Biraz burada, biraz orada, biraz orada. Bir hafta, bir hafta. Değil mi Sultan? He kızım. Ne diyorsun? He? Ne oldu? Demin bir şey diyordun.
Evet, bahçemiz böyle. Şunları kaldıracağız, bu demirleri. Sultan burayı mahvetmesin diye şimdilik koydum. Kazıyor çünkü. Şunlar da ekilecek. Türkiye'den gelen tohumlar. Biraz zayıf oldu. Niye oldu bilmiyorum ama. Kırmızı biberle sivri kıl biber. Biraz daha göstermek istiyorum şöyle. Fasulyeler bugün ektim. Tohumlandırmıştım. Çimlendirmiştim daha doğrusu. Şimdi ektim. Bugün ektim artık. Mevsimi geldi. Ekildi. Buradan bayağı bir mahsul alıyoruz biz. Bayağı bir yiyecek çıkıyor bize. Kışlık, yazlık. Orada kızlar oynuyor bizim Emma ile beraber. Gel bakalım Sultan, gel. Gel kızım gel. Gel tavuklara bakalım gel. Dediğim gibi çimler biçilecek. Yağmur mevsimi olduğu için, daha doğrusu son günlerde çok fazla yağmur yağdığı için. Normalde tavuklar böyle açmamak lazım, mahvederler. Ortalığı, bahçeyi mahvederler ama daha küçükler. Hem bahar zamanı ortalıktaki keneleri falan bir toparlasınlar. Şöyle göstereyim, 3 tane siyah, 3 tane beyaz tavuğumuz var. Ortalıktaki böceği filan toparlasınlar, pisliği temizlesinler. Artan yemekleri yiyorlar. Artık bir şey kalmıyor, çöpe bir şey gitmiyor. Zaten Sultan var. O da yiyor. Tavuklarım böyle. 2-3 ay sonra yumurta almaya başlayacağım. Gel Sultan gel.
Baba.
Oynayın hadi biraz Sultan'la oynayın.
Kann ich.
Sultan'ın çocuklarla arası çok iyi. Bol bol onlarla oyun oynuyor. Gel bakalım gel kızım.